Canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Böyle demişsiniz ki abla yasak aşkı daha fazla yapar mısın? Tabii ki size bir yasak aşk videosu daha çekmek istedim. Tabii ki yaparım. Aşk üçgeni, yasak aşk, aklındaki kişi evli olanlar veya terk edilip başka birine gittiyse terk edip size bu açılımı dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım, aklınızdaki kişi üçüncü kişi arkadaşlar. Onların ruh haline ve enerjilerine bakacağız şimdi. Bakalım ne diyecek bu arkadaşlar bize. Yine bir Dallas'a bağlamayız umarım. Katinaları da alalım bir dakika. Katinalarımızdan da çekeceğiz buraya. Üzüntü. Kurnazlık. Üçüncü kişiye kurnazlık attı. Vazgeçmek. Özgürlük. Hayda. Tutkular. Kasırgalar. Ama bunlar gene bir Dallas'a bağladı. Harbi daha açar açmaz. Ha, bu neymiş? Zaten üçüncü kişinin derdi de kurnazlık bak. Diyor ki ben de özgürlüğüme düşkünüm diyor ama bunu bu sefer üçüncü kişi <laughs> söylüyor. Aramızda diyor fırtınalar koptu diyor. Ve ben bir kurnazlık yaptım çünkü diyor. Bakalım ne yapmış. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben diyor üzüldüm bu ilişki içerisinde ya da yıprandım. Ama daha sonra tutkularıma yenildim. Bu yüzden de vazgeçtim diyor. Peki dur bakalım, tarotlar önemli burada. Aa, aşık olmak. Fırsatları değerlendirememek. Hayda, gene Dallas'a ihanet. Arkadaşlar bu... Ya bu niye böyle çıkıyor bu aralar? Kupa şövalyesi. Arkadaşlar gene üçüncü kişinin birisi bak ay anam, gene sizinki para derdinde, burası da kupa şövalyesinin derdinde. Bak gene bana kal geldi ha. Kız bunlar ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Arkadaşlar ben şu açılımları ayarlayayım da bir diziye çevirttireyim bari. Nasıl fikir? Dallas'ın Türk versiyonu. <laughs> Baksana. Şimdi başlayacağım anlatmaya da. Şimdi bakın arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler diyor ki ben diyor parayla ilgili fırsatlarımı değerlendirememiştim ilk. Şu an derdim para. Çünkü işimi gücümü toparladım. Ama başardım. Yani mali durumumu düzeltmeyi başardım. Bu yüzden şu an iyiyim diyor. Ama vazgeçme enerjisi var buraya karşı yani. Şu an tutkularımın arkasındayım. Tutkularımın izinden gidiyorum dedi bak aklımızdaki kişi.
Üçüncü kişi de diyor ki şimdi ben aramızda diyor seninle fırtınalar koptu. Ben diyor sana bazı kurnazlıklar yaptım. Çünkü benim gönlüm bana aşık olan kupa şövalyesinde. Ay arkadaşlar. Ve diyor evet ihanet ettim. Çünkü sen de bana haksız davrandın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın kupa şövalyesi ve ihanet. Buyurunuz. Buyurunuz ve bu kartımız ne? Aşık olmak. Ve bu ne? Kurnazlık. Üçüncü kişiye gelenleri gördünüz değil mi canlarım? Bakın gösterdim bilerek size. Diyor ki ben aşık oldum kupa şövalyesine. Evet ihanet ettim. Belki de bundan aklınızdaki kişinin haberi yok. Dur bakalım Katinalar ne diyor. Çok ağır enerjileri bakın. Normalde daha rahat bakıyorum biliyorsunuz ama şu an enerjimi tıkadı. Bunlar benim. Katinalarımız ne diyor? Şimdi burada dost kazığı yemiş sizin aklınızdaki kişi arkadaşlar. İyimserlik. Üçüncü kişide de iyimserlik çıktı. Nil Nehri. İşler yolunda gidecek diyor. Tamam. Çok senkronize geliyor. Yolunda gitmeyen ilişki söz konusu. Açgözlülük maddi açıdan ve son kart. Uzaklaşmak. Şimdi burası diyor ki ben benim için diyor şu anda yani yolunda gitmeyen bir ilişki söz konusu diyor. Muhtemelen aklınızdaki kişiye diyor bunu. Çünkü burada ne dedi? Ben başka birisine bir şeyler hissediyorum dedi arkadaşlar. Bakın. Burada üçüncü kişi resmen itiraf ediyor. Benim ilişkim onunla yolunda gitmiyordu ya da gitmedi. Bakın gitmedi ya da gitmiyor. Anladınız mı? Ve aklınızdaki kişi ne dedi? Ben paraya ve maddiyatıma odaklanıp maliyetimi yükselttim. Yani mal varlığımı yükseltmeye çalışıyorum. Ama aşırı açgözlülük yapmış bakın o da. Parayla ilgili durumlarda. Burada da uyarı aldı. Aşırı açgözlülük onun elinden mal varlığını alabilir aklınızdaki kişinin. Yani evren onu sınayabilir parayla. Bakın burada hep para attı. Ama bu kişi de diyor ki, üçüncü kişi de, ben kupa şövalyesiyle ihanet ettim evet. Hala da ona aşığım. O da bana aşık. Zaten kupa şövalyesini düz attı. Ama burada bizim hiçbir şeyimiz yolunda gitmedi. Peki tarotlarımız ne diyor? Çok gergin bir açılım ya. Güçlü olmak. Aa, sizinkinin tövbe yarabbim. Sizinkinin derdi imanı güçlü olmak. Bakın. Bu grup materyalist. Lükse düşkün bir grup arkadaşlar aklınızdaki kişiler.
Hayda. Kötüye kullanma. Acımasız. Şefkat, huysuzluk. Ümitsizlik. Hala hasat ödüller, hala para diyor bak. Tamam ya, senaryomuz belli. Gözden düşme. Şimdi arkadaşlar burada tam tersi, aklınızdaki kişiler değil, üçüncü kişiler aldatmış ve gözden düştüm diyor. Ya da şöyle olabilir. Aklınızdaki kişiler bunu henüz bilmiyorsa, bakın altını çiziyorum. Hala dini imanı para diyor bakın burada. Benim derdim para. Ben maliyetimle ilgileniyorum. Paramı yükseltmek istiyorum ama burada da uyarı aldı. Şimdi aklınızdaki kişiler para yönünde çok açgözlü olduğu için kazandığı gibi kaybedecek olabilir. Bu açgözlülüğünle sınanacak. Ve ne dedi burada ona evren, kartlar? Sen çok açgözlülük yapıyorsun. Burada dikkatli olman gerekiyor. Çünkü mali kayıp gelebilir dedi, değil mi? Üçüncü kişi de diyor ki ben diyor şu an ümitsiz ve çaresiz hissediyorum. Çünkü buraya aşık arkadaşlar. Kupa şövalyesine aşık. Ve ondan yaşça küçük bir erkek figür ya da kadın figür olabilir. Beyler kendinize göre alın. Yaşça küçük. Yani toy olabilir. Daha genç olabilir ondan. Böyle. Ama o kişi de ona karşı boş değil. Yani karşılıklı bir aşk aralarındaki. Ne kadar garip bir açılım oldu değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani beni çok tıkadı biliyor musunuz bu açılım? Ya çok negatifler. Bakın. Şu iki tane daha. Katinalar çok çok tıkandım. Dastar attı bak. Ay. Çok tıkandım ya. Kendimi. Arkadaşlar, sevdiğim kişinin bir ilişkisi var kart. Aklınızdaki kişiler üçüncü kişinin başka birine karşı olan ilgisini duyacak, öğrenecek olabilir. Bakın senaryomuz değişik, farkındasınız değil mi bu açılımda? Bu açılımda aklınızdaki kişi patlamıyor, burası patlıyor. Ve burası da diyor ki ben kendimi burada hiç güvende hissetmiyorum. Fikir ayrılıklarım var burayla diyor. Bir şey de hissetmiyorum buraya diyor şu anda. <coughs> Arkadaşlar üçüncü kişi aşık. Net, brüt, nokta net. Bunu uyan alsın, dinlesin. Aklınızdaki kişinin de farkında olabilir dediğim gibi. Ama derdi imanı parayı kazanmak, çoğaltmak. Yani çok alakasız. Yalnız birisinden birinin enerjileri acayip negatif. Arkadaşlar çok kastı beni bu açılım. Böyle başıma bir ağrı girdi çıktı gibi oldum. Bizi etkiliyor biliyorsunuz bazen o kişilerin enerjileri. Neyse. Tü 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 kış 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 yapalım. Kış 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 kış. <coughs> Ay. <coughs> Pardon. <coughs> Konuşturmadı bak beni, görüyor musunuz?
Vay kenafir vay. Burası zaten aşk yaşıyor. Burası da parayla. Ama buranın çok büyük bir sınavı var arkadaşlar. Parayla ilgili gerçekten biraz sıkıntı. Siz bunu duyacak olabilirsiniz. Arkadaşlar bu açılım beni biraz tıkadığı için burada bitireceğim. Çünkü ama size evrenden bir mesaj almak istiyorum şöyle alttan. Yani özellikle üçüncü kişinin enerjisi şu an çok tıkanık. Ve başım sağ tarafından ağrıyı soktu bana yani. Evren ne diyor size? Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Çok güzel. Yanı başınızda sizi koruyan melekleriniz var bakın. Aldık, kabul ettik. Yani işte şimdi tuzla elimi ovcalayacağım bu bakımdan sonra çünkü burada negatif işler olabilir. Yani seviyorsa öyle şeyleri, sevmediğimiz o negatif ritüel mitüel hiç sevmediğim şeyler benim. Onları yapan bir karakter de olabilir. O yüzden öyle durumlarda genelde benim başıma ağrı girer çünkü. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Özel açılımlar için Instagram linkinden randevu almayı unutmayın. Hoşça kalın.